Öykücüğüm kolay gelsin. Öykü bisikletini temizliyor. Bisikletini siliyor kızım. Kolay gelsin kızım.
Bu.
Neresi bebeğim? Aa, oturma yerini de sil tabii ki de. Oh, alnını sil, gözlerini, burnunu, ağzını da sil. Tertemiz olsun bisikletin. Oh, çok güzel oldu. Teşekkür ederiz sana. Sonra da temiz temiz binelim mi, değil mi bisikletimize? Müziğini de çal istersen. Öykünün bisikleti şarkı da söylüyor. Basalım mı anneciğim?
Hadi bak.
Öykünün annesi bassın. O zaman Öykü bassın.
Hop.
Öykü eğlenerek bisikletini temizliyor. Müziğini de dinliyor. Öykücüğüm bay bay yap hadi. Kapatalım.
Bye bye.
Hoşçakalın.